Evet, tam da şu anda önceki videonun editini yapıyordum. Ve bir anda yağmur yağmaya başladı. Evet. Uzun zaman sonra tekrardan karşınızdayım. Geçenki videoda da bunu söylemiştim. Ama orada kısa bir konuşma yapmıştım. 2-3 dakikalık falan. O yüzden şimdi daha genel konuşmak için bu kayda başlıyorum. Çünkü çok uzun zaman oldu ve koronadır işte, bir sürü felaketlerdir, depremlerdir, bilmem nedir. Üzücü bir şekilde geçen bir yıla denk geldik. Hani 2020 yılının güzel geçeceğini de pek zannetmiyordum açıkçası. Çünkü hangi yıl öncekinden daha güzel geçti ki diye düşününce aklıma hiçbir yıl gelmiyor. Her yıl daha da kötüye giden bir dünyamız var çünkü. Ülkemizden zaten hiç bahsetmiyorum bile. Hatta şöyle bir şey, ben yeni yıla girerken bile yeni yıl kutlamadım. Hatta yorgundum o gün. Saat 9-10 gibi falan uyumuştum. Sonra sabah uyandım. Sabah da 4'te 5'te mi ne uyanmıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Böyle serin bir hava vardı. Direkt camı açmıştım böyle. Yatağımdayım. Bir tane de dizi açtım böyle. Sabahladım. Sabahladım diyorum, pardon. <laughs> İşte saat 8'e 9'a kadar dizi izlemiştim açıkçası. Yataktan çıkmayıp. Ki o diziye de ondan önceki akşam başlamıştım. O yüzden bitsin diye hemen izlemiştim. 2020 yılına öyle girmiştim. Sonra ilk olarak depremler olmuştu diye hatırlıyorum. İlk önce Elazığ depremi. Hatta burada da bir kere bir sallantı yaşamıştık İstanbul'da. Ama çok bir şey değildi bu 2020'deki. Tabii 2019 Eylül ayındaki Eylül veya Eylül'ün sonu olması lazım. O zaman bayağı sallanmıştı. Sinek git. Depremlerden sonra zaten Avustralya yangını vardı. Tüm bir kıta yanmaya başlamıştı. 1 milyondan fazla hayvan öldü. Kocaman kıtanın yanışını izledik insanlar olarak maalesef.
Ondan sonra bir anda Çin'de korona diye bir virüs çıktı. İlk önce kabul edelim, dünya genelinde hiç kimse virüsü ciddiye almadı. Hatta biz bile arkadaşımla konuşurken hani Çin'de zaten sınırlar kapatılmıştı direkt Wuhan'da, hatırlıyorsunuzdur. Sonra bir anda tabii virüsün ne zaman çıktığını tam olarak anlayamazsın. Sen kapatsan bile oradaki insanlar çoktan bir yerlere gitmiştir ve bulaştırmıştır. O yüzden tüm dünyaya yayıldı. Hatta bize bile Türkiye'ye geç geldi. Yani biz öyle biliyoruz. Bilmiyorum. Çünkü bize bayağı bir geç gelmişti. Avrupa'da falan bayağı coştuğu zamanlar ben daha spora gidiyordum hatta. Sonra 16 Mart'ta bir vaka çıktı ve her yer kapatıldı bir anda. 16 Mart'ta son defa spora gitmiştim zaten. Hatta son defa böyle rahatça dışarı çıktığım zamanlardı. Ve sonra hepimiz evlerimize kapandık. Avrupa'dır, Amerika'dır. Amerika'da zaten hala günde bayağı bir vaka geliyor. Şu anda Brezilya ve Hindistan'da çok geliyor. Ondan sonra Rusya'da da gelmişti. Yani böyle bir yıl hiç beklemezdim. Hadi tabii ki hani kişisel olarak kötü bir şeyler yaşarsın bir yıl içinde. Ama dünya olarak böyle bunları yaşamak gerçekten çok sıkıcı. Acaba daha neler yaşayacağız? Mesela 2 hafta önce falan bir ırkçılık vardı. Ve <laughs> Amerika biliyorsunuz ne hale geldi. Yani daha yılın yarısını bitiriyoruz şu anda. 6. ayın yarısındayız. Ve yılın bir kısmı daha önümüzde şu an bekliyor bizi. Ya tabii şöyle bir saçmalık da var. Hani işte 2020 yılı her zaman kötü geçecek diye bir şey vardır ya insanlarda. İşte bu kadar kötü geçti, daha da kötüsü gelir falan. Sanki bu yıl sadece kötü şeyler yaşayacakmışız gibi düşünüyoruz bazen. Ama öyle bir şey olmayacak. Yani umarım öyle bir şey olmaz. İşte dediğim gibi Avrupa'da ve bizim buralarda durumlar biraz daha rahatladı. Yani öncekine nazaran rahatladı. Her an tekrardan kötü şeyler olabilir. Çünkü önümüzde LGS var, sonra üniversite sınavı var. Ne olacağı hiç belli olmaz. Çok sıcak. Hatta tam videoya başlamadan önce Çayı yaptım. Çayı da Nescafe bardağında içmek. Geçen videoda videoya başlarken videonun başında böyle ilk konuşamadım ha. Gerçekten konuşamadım. Ve saçım şu an çok dağınık biliyorum. Bugün duş almadım çünkü. Ve benim saçım böyle duş alsam bile hani sabah duş alsam akşam bozulan bir saç. Öyle düşünün. Sinir bozucu. O yüzden her an duş almam gerekiyor. Her neyse ben ne diyordum? Konudan konuya atlıyorum hani. Çünkü çok şey oluyor. Ya mesela düşününce ben kendim olarak böyle bu yıl kötü bir şey yaşamadım şu anlık. Hani düşünecek olursak ne yaşamış olabilirim 2020'de? Ben bir şey yaşamadım. Yakınlarımda da korona olmadı. Hani depremden de etkilenmedi kimse. Başka ne var? Başka o yüzden beni bir şey etkilemedi açıkçası. Ama tabii bizi etkilemese de, insanların çoğunu etkilemese de bir kişiye bile bir şey olsa biz tabii ki üzülüyoruz ister istemez. Çünkü o da bir can, onlar da can. Belki daha da büyük olaylar olur. Belli olmaz hiç. Dünyanın hali, insanların hali. Mesela şimdi en son Amerika'da olaylar vardı ya, anlattım az önce. Acaba hala sürüyor mu bilmiyorum. Çünkü bayağıdır görmüyorum. İnternette de paylaşılmıyor hiç. İlk zamanlar ilk bir hafta falan her yer dağıtılıyordu, yıkılıyordu, yakılıyordu. İşte ne bileyim marketler, mağazalar falan filan yağmalanıyordu. Ki bunu yapmak da biraz üzücü aslında. Hani sen hakkını savunmak için dışarı çıkarken bir yandan devlete zarar veriyorsun. Tabii devlete zarar vermek isteyenler de çok çoğunlukta. Şu an Haziran ayının yarısındayız, evet. Bakalım önümüzdeki Temmuz ayı bir şey yaşayacak mıyız? Beni üzen tek şey bu korona oldu. Çünkü 2020'de gerçekten güzel vakit geçirmek istemiştim. Hani böyle YouTube'da da videolar paylaşmak istemiştim sürekli dışarı çıkarken. Ama her zaman bir engel çıkmak zorunda mı?
Mesela spora gidiyordum. Ki eskiden spora haftalık 3 gün giderdim. Sporumu ne kadar düzgün yapsam da, hani ağırlıklarımı arttırsam da görünüşümde bir şey değişmiyordu eskiden. Ama bu yıl haftada 4-5 gün gitmeye başladım. Ve kendimin en fazla kilosuna ulaştım. Kiloma ulaştım. Ben normalde her zaman 60-62 arası oynardım. 64,5'a kadar çıktım. Ki insanlar şu anda hani 80'dir, 100'dür, bilmem nedir o kadar kilolarda. Benim bunu demem insanlara komik geliyor olabilir ama bazen anlayamıyorum insanların nasıl o kadar kilo alabildiğini. Ki ben spora giderken yemek de yiyen bir insanım hani. Olduğu kadar, artık ne kadar varsa. Dediğim gibi 64,5'a kadar çıkmıştım. Dış görünüşüm de değişmişti. Az çok. Hani işte 2020'de Mart'ın ortasına kadar 3,5 ay oluyor. 3,5 ay boyunca sürekli 4-5 gün gittim. O kadar iyi geliyordu ki spor yapmak. Tüm sinirim böyle o sporda atmak falan. İyi geliyordu. İşte bu korona yüzünden üzüldüm biraz. Çünkü tekrardan 3 aydır spor yapmıyorum. Hatta Mart'ın yarısı, Nisan, Mayıs, şu an Haziran'ın yarısı. Ve zayıfladım tekrardan. Eski halime döndüm. Ama endişelenmiyorum çünkü şu an spor salonları açık. Ortam biraz daha düzelince tekrardan gideceğim. Bir 2-3 haftada falan toparlarım diye düşünüyorum. Sıkıntı değil. Ama tabii ulaştığım ağırlıklara tekrardan ulaşmam biraz zaman alabilir. Yani işte belli olmaz aslında. Şu an gücümü hiç test etmedim hiçbir yerde. Evde de spor olduğu kadar yapmaya çalışmıştım ilk zamanlar ama gerçekten evde olmuyor. Terliyorsun ve havasız evin içi. Ne kadar camı, balkonu açsan da o terlediğin an bitiyorsun yani evde. Onun dışında bu yaz arkadaşımla yurt dışı gezme düşüncelerimiz vardı. Geçen seneden. Geçen sene niye öyle oldum? Ekim, Kasım ayı falan çok konuşmuştuk. Macaristan'a gitmeyi veya başka bir yere.
Hatta şu zamanlar <laughs> gitme durumumuz olacaktı. O kesinleşseydi. Yani korona olmasaydı. İşte korona ona da engel oldu. Bunu bir yıl daha ertelemiş olduk. Ama tabii iyi yanından bakarsan bir yıla kadar kendimi daha çok geliştiririm. Gittiğimizde daha rahat oluruz. Ve umarım ülkemizde ekonomik açıdan gelişmeler olursa gittiğimizde daha rahat para harcarız. Çünkü şu an mesela Almanya'ya gitmeyi konuşmuştuk. Bir haftalık gezmeyi. Şu an Almanya'ya gitsem bile yanıma <laughs> 700 lira olarak Euro'ya çevirsem bile 100 euro ediyor ve 100 euroyla ne yapabilirsin? Hani hadi bir gün içinde 100 euroya harcadın ama 700 lira. Bunun kalacak yeri var. Ne bileyim. Uçak bileti var. Uçak biletleri 1000 liraya geçiyor zaten. O yüzden artık kışa doğru belki şehir dışı olabilir. Şehir dışı videoları gelebilir. Olursa da Noel zamanları Macaristan olabilir. Tabii buna biraz dünyanın durumu şey olacak. Engel olabilir bu arada tekrardan. Hiç belli olmaz çünkü. Neyse, uzun zamandır konuşmuyordum. İşte 2020 yılı hepimiz için sıkıcı geçti. Bu ilk yarısı. Bizim isteyeceğimiz şey şu olmalı artık. İkinci yarısı güzel geçsin. Daha güzel şeyler yaşayalım. Hatta güzel şeyler yaşayalım diyorum da ilk yarısında hiçbir şey yaşamadık bile. Hani iyi yaşamaya geçin bir şey yaşamadık bile. Gerçekten bu biraz sıkıcı oldu. Aylardır sadece oturmak. Konuşmayı bile unuttum şu anda, görüyorsunuz. Her neyse. Sıkıcı durumlar. Ama umarım ki diğer yarısı daha güzel geçecek 2020'nin. Ben de şimdi videoyu kapayım. Diğer eski videoya editi bitireyim. Ki siz onu izlemiş olursunuz bile. <sighs> Öyle işte. Hayat böyle gidiyor. Ama <laughs> umarım yakında tekrardan değişecek. Yani kendi haline, normal haline dönecek. Herkes kendine iyi baksın.